Biraz da soğan lütfen.
Ha? Ne dedin?
Ben abi, hiçbir şey canım, bir şey söylemedim.
Aa, tamam.
Kara!
Selam yabancılar.
Yemek.
Yemek.
Hey! İnsanlar! Huma Huma Nuka Nuka adasına hoş geldiniz.
Ne oldu doktor? Şimdi her iyi insanın yardım partisine gelme zamanıdır.
Hey, sağ olun.
Hey, neresi dedin?
Tāne whai hauto ārā te tītau he e au ai. I hata me o tītau he ara no tō ma arawa i a ue. Tōra manāne, tōra manāra te whakanāwena ki au e. Tōra manāne, tōra manāra, tōra manāne, tōra manāra.
Yerliler suya bozuk para atma konusunda ustadırlar. Menü tavşan.
Ha, sırtıma doğru lütfen. Teşekkürler.
Yemekte tavşan rosto var, yemekte tavşan rosto var, yemekte tavşan rosto var.
Yemekte tavşan rosto var, yemekte tavşan o... O. No, hayır yapma, yapma. Beni yiyecektiniz değil mi? Şimdi size gösteririm. Ben geliyorum. Geldim. Ne? Beni yiyecektiniz ha?
Bir gemi.
Gemi mi?
Yaşasın kurtulduk.
Aa, kurtulduk.
La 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 kurtulduk la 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 la.
Bir gemi bulduk, bir gemi bulduk, bir gemi bulduk.
Bir gemi bulduk la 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 la. Bir gemi bulduk la la la. Gemi bulduk la la la.
Bir sana, bir de sana. İyi yolculuklar çocuklar. Bay bay, güle güle. Görüşürüz.
Bir gemi bulduk, bir gemi bulduk.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın çocuklar. Görüşürüz. Yine beklerim. Tabii yemeği de beklerim.
Görüşürüz güle güle.
Görüşürüz. İyi yolculuklar. Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Görüşürüz, görüşürüz.
Aha, bir gemi bulduk la la la.
<laughs>
Bir gemi bulduk la la la.
Bir gemi bulduk, la la la.
Aa, bir gemi bulduk la la la.
Aa, güle güle, güle güle, yolun açık olsun.
Ha?
Aa, aa, ya.
Aa, ne yaptık biz?